Dolayısıyla bugüne kadar e, biz stadyum inşaatının sıkıntıya girdiğini hissettiğimiz andan itibaren bu konuda e, herhangi bir yanlış anlamaya sebebiyet vermemek için hem kendi haklarımız hem müteahhit açısından sıkıntılı bir pozisyon oluşturmamak açısından açıkçası çok e, bu konuda bilgilendirme yaptık ama e, detaylı bir bilgilendirme yapmadık. E, kaldı ki sizin de bildiğiniz gibi e, bu sıkıntılı süreç sonrasında biz ihaleyi feshettik. Şimdi tasfiye süreci devam ediyor. Bu tasfiye süreci tabii mahkemeyle devam eden bir süreç. Bu arada e, müteahhitin yasal hakları, Akhisar Belediyesi'nin yasal hakları söz konusu. Dolayısıyla burada e, artık o kısmı mahkemeye intikal ettiği için bu konuda yorum yapmak da çok doğru değil. Biliyorsunuz yürütmeyi durdurma e, almıştı e, müteahhit. Biz bu yürütmeyi durdurmayı kaldırdık. Dolayısıyla şu anda ihale yapılmasıyla ilgili herhangi bir şey yok. Bu da doğal bir süreçti zaten. Yürütmeyi durdurma aldı. E, şeyi çok size enteresan gelmesin. O bir hamle yaptı. Dolayısıyla biz de karşı bir hamle yaparak e, şu anda ihaleyle ilgili herhangi bir sıkıntı yok. Sadece teknik e, süreç devam ediyor. Teknik arkadaşlarımız şu ana kadar yapılan işin e, tespitini yaptılar. Seviye tespiti yapıldı. E, kesin hesapları çıkıyor. Kesin hesaplar sonrasında yeni ikmal ihalesine çıkılacak. Dolayısıyla e, en iyi niyetle bile bir tarih söyleme şansımız yok. Ama biz elimizden geldiği kadar bütün gayretimizle en kısa sürede Akhisar'a bir stadyum kazandırmak istiyoruz. Burada e, bu süreç içerisinde Akhisar halkımızın, e, taraftarımızın, e, Akigoların beklentileri bizce çok doğaldır. Bunlarla ilgili söyleyebileceğimiz e, <clears throat> aynı sıkıntıyı biz de paylaşıyoruz. Bu şehirde e, Süper Lig'e çıkmış bir takımımız var. dört yıldır mücadele ediyor, başarıyla mücadele ediyor. Akhisar'ımızın ismini e, Türkiye ve hatta işte Türkiye'yi aşan bir şekilde tanıtmıştır. Bu önemli bir başarıdır.